Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Güzel kardeşlerim, bazı hatıratımı, not aldığım şeyleri örnek olsun ve ders olsun diye sizlerle paylaşıyorum. Yakın zamanda yeni tanıştığımız bir kardeşimiz, ısrarla, Evinde onları Ziyaret etmemi istedi. Memnuniyetle kabul ettim. Bir kahvaltı için evine gittik. Allah razı olsun, bizi çok güzel ağırladı. Mutlu olduk. Onlar da inşallah mutlu oldular. Ee, ayrıntıları zikretmeyeceğim ki kardeşimizi teşhir etmiş olmayalım. Evde çok dikkatimi çeken ve size muhakkak anlatmak zorunda hissettiğim önemli bir konu oldu. Biz gittik, 3 kız çocuğu, yaşları 12 ile 4 yaşı arasında, üç kız çocuğu. Biz eve girince hanımefendi kızlar uzaktan hafif bana yanaşarak, hoş geldiniz, evimize geldiğiniz için teşekkür ederiz. Annem sizin derslerinizi dinlerken bazen bana da dinletiyor. Siz benim de hocam sayılırsınız dedi büyüğü. Ama bir şey dikkatimi çekti. Genelde e, bu tip ziyaretlerde ilk görüşmelerde veya benim e, odama gelip beni ziyaret ettiklerinde çocuklar hoca amcanın muhakkak elini öp. Muhakkak ama diye baskı görmüş olarak gelirler. Bu kız üçü de e, mesafeli bir seviyede uzakta durdular. E, saygılı bir şekilde konuştular ama e, elimi öpmeye yanaşmadılar çok mutlu oldum çünkü el öptürmek zaten istemiyorum e, kendimi el öpülecek biri görmüyorum e, zorla çocuğa da aşılanınca çocuğa da yazık oluyor çünkü çocuk niye öpmedin diye hesap vermekten çekiniyor sonra baktım bu çocuklar böyle bir hanımefendi gibi e, teşekkür ettim Delikanlı uzaktan bir el salladı. O küçük bebek yaşındaydı herhalde. Yedik, içtik, muhabbet ettik. Yemek yerken büyük kız geldi. Ee, baba bir şey eksik mi dedi. Anneleri soframıza gelmiyor tabii. Babası işte söyledi şunu getir bunu getir. Ben espri olarak kızım dedim süt yok bu sofrada dedim. Hani çocuğun bir şeyle dikkatini çekmek istiyorum. Gitti. Bir dakika sonra geldi. Affedersiniz dedi. Süt planlanmamış dedi. Özür dileriz dedi. Baktım böyle bir lüks lokanta garsonu gibi filan. Dikkatimi çekti. Yemekten sonra kahve bölümünde çağırdım. Yine uzakta oturdular. Ne okuyorsunuz, ne yapıyorsunuz, nasılsınız diye muhabbet ettik. Çok güzel cevaplar. Böyle diplomatik deniyor ya, diplomatik cevaplar. Belli ki çocuklar güzel eğitilmiş. Şimdi genelde çocuklara misafirlikte nasıl davranılacakları konusunda uyarılar yapılır. Ama benim gibi her hafta yüzlerce çocukla karşılaşılan birisinde iki dakika sürer çocuğun numarası. Yani o çocuk bir yalandan hürmet eder. Çikolata söz konusu oldu mu, hediye paketi açıldı mı çocuk kaybolur piyasadan. Bunlarda hiç değişiklik olmadı. Çok dikkatimi çekti. Erkek çocuk biraz daha böyle haşere gibi ama o da iyi. Yani onda da bir edep, saygı var baktım. Çok güzel memnun oldum. Nasihatler ettim. Ev sahiplerine teşekkür edip çıktık. Erkek... Yani çocukların babası benimle dışarı kadar geldi, evin bahçesinde ayaküstü işte güle güle demek için durduk. Elinden tuttum dedim ki Allah nazardan muhafaza buyursun. Çok hoşuma gitti dedim. Çocuklar böyle geçici bir misafirlik eğitimi değil kaliteli kalıcı eğitim aldıkları belli oluyor dedim. Sizi tebrik ederim dedim. Allah mübarek etsin. E, memnunum hocam dedi. E, tebrik ediyorum, dua ediyorum dedim. Özellikle de e, anneleri demek ki iyi davranmış dedim. Onu da tebrik ettiğimi söyleyin dedim. Tam arabamıza binip gidecektim. Ya hocam dedi bir şey söyleyeyim dedi. Buyurun dedim. Ya bu annelerinin başarısı dedi. Ben seyirciyim burada dedi. Nasıl dedim derken ee, bahsettiğim arkadaş hemen hemen 50 yaşlarında ee, hanımını bilmiyorum o da herhalde ona yakın bir yaştır ee, bu noktayı kardeşlerim size özellikle aktarmak istedim çünkü kitaplarda yazandan başka pratikten gelen bir bilgiyle karşılaşmış oldum dedi ki hocam dedi biz dedi çocuğumuz olunca baktım ki dedi anneleri çocuklarıyla iyi bir pedagog gibi ilgileniyor. İdeallerimiz aynı, düşüncelerimiz aynı. Hanımımı karşıma aldım dedim ki hanım e, çocuklarda sen yüzde yüz yetkili ol bana ihtiyaç duyduğun zaman da bana söyle ben sana destek olayım. Çift başlı çocuk yetiştirmeyelim. Bir annenin emrinde olsun çocuklar ben senin emrinde olayım dedim. Bu anlaşmayı birinci çocuğumuzdan itibaren yaptık ve o günden beri evimizde çocuk eğitimi ile ilgili ne gerekiyorsa onu hanım yapıyor. Bana şu lazım şöyle dur sen bugün çocukların başında bekle diyor. Ben de evet diyorum dedi. Dolayısıyla bu başarı yüzde yüz hanımıma ait. Ben de çok mutluyum. O gördüğünüz çocuklar siz yokken de öyle. Size karşı tiyatro oynamadılar dedi. Bir hanımefendi gibi çocuklarımız dedi. Vallahi bir kere daha hayran oldum dedim. Tebrik ederim. Özellikle tebrik ederim. Ve sizden izin istiyorum. Bu sahneyi bir derste anlatmak isterim dedim. Tabi hocam dedi. Ee, serbestsiniz dedi. Ee, birinci nokta, 5-6 madde konuştuk da ikisini anlatacağım. Birinci nokta bu. Ben çocuklarımın annesini çocuklarımda yetkilendirdim. O bana bir sekreteri gibi bir şey emrederse yapıyorum. Ama diğer konularda da ben evin babasıyım. Evin kocasıyım zaten dedi. Ama sonuç almışlar. Sonra ikinci dedikleri nokta da çok önemli. Dedi ki hocam dedi hanımım 3 kız çocuğumuz olduğu zamandan beri yani 7-8 senedir herhalde rakamı ben yuvarlıyorum. Asla dış bakımını yapmıyor dedi. Nasıl dedim? Etidi dedi, evli bir kadın cilt bakımı yapar ya dedi. Yapmıyor dedi. Nasıl yapmıyor? Vakit mi bulamıyor dedim. Değil hocam dedi. Ben cilt bakımı yaparsam çocuklarım, kızlarım bunu görür. Sonra blu çağına erince, ergenlik çağında annelerinden gördükleri şeyleri yaparlar. Ben onlara haramdır, helaldir nasıl diyeceğim? Ben belki şimdi helalini yapacağım bunun. Ama onlar haram helal ayıramadan o bataklığa düşerler korkusuyla kötü örnek olmamak için 7-8 senedir hanımım e, cilt bakımı yapmıyor dedi. Allahu Ekber dedim. Ne kadar güzel bir şey ya. Ya masraftan kaçmak için falan değil değil mi dedim. Yok hocam dedi öyle bir derdimiz yok diye Ekonomimiz çok iyi dedi. Ama hanımım diyor ki dedi ben şimdi helalini yapsam da kızlarım helal haram ayırmadan bir gün bunu yaparlar ben de sebep olurum diye korkuyor dedi. Tedbir alıyor dedi. Çok güzel dedim ya. Allah razı olsun. Ne kadar güzel. Bu demek ki bereket olmuş çocuğunuza. Burada iki nokta. Diğer konuştuğumuz maddeler yani çok şu anda meclisimiz için gerekli değil ama iki nokta kardeşlerim. Onlar da İstanbul'da modern bir semtte hem de böyle yani Müslüman burada yaşar mı denmeyecek bir semtte yaşıyorlar çocuklarını şeriat terbiyesi ile yetiştiriyorlar çok hoş bir şekilde denedik gördük yani başarısını ama iki şey çok önemli bu iki şeyi inşallah her aile kendisine ders olarak alabilir diye düşünüyorum. Birincisi çift başlılıktan kurtarmışlar çocukları. Anne bir şey söylüyor, baş, baba bir şey söylüyor yok. Çocukla ilgili ne varsa anne konuşuyor. Anne konuştuğu için de bir kişiden söz alıyorlar. Sonra çocuk 10 11 yaşına geldiği için evde bir baba var ama bizimle ilgili konularda yetkisi yok. Bir kişi konuşuyor diyor. Mesela konuşmamızda Cep telefonundan kurtarabildiniz mi çocukları dedim. E dedi annesi dedi saat koydu dedi. Mesela 11 yaşındaki 2 saat günde kullanabiliyor toplam. 7 yaşındakine daha az süre veriyor dedi. Eee etmiyor mu çocuklar dedim? E senelerdir böyle hocam alıştılar dedi. Saati gelince bırakıyorlar telefonu dedi. O konularını da yani telefonun içeriğini, konularını da zaten kontrol ediyor dedi. Ya çok güzel dedim bu çift başlılık meselesi kardeşlerim büyük bir başarı konusunu engelliyor. Çift baş olduğu zaman ya baba tam yetkilendirilmeli, kız çocuğunda bir sıkıntı babanın tam yetkili olması evde özellikle e, günün önemli bir bölümünde durmayan bir baba için bu yetki israf. E, annenin işine karışılmayan bir yetkiyle çocukların idare etmesi büyük bir başarı sebebi bunu hararetle tavsiye ediyorum. Şimdi bu erkekliğine dokunur mu insanın? Ya nesine dokun? Evlat hepimizin cihadı meselesi. Yani benim çocuğum güzel bir çocuk. Allah'ı ve peygamberi bilen, ahlaklı, çalışkan bir çocuk olsun. Ya annesi yetiştirse ne olur? Babası yetiştirse ne olur? Bu bu benim başarım zaten. Bu sonra üvey bir anne, dadı yani bir öğretmen değil ki annesi bu çocuğun insan çocuğunu annesinden annesini çocuğundan kıskanmaz ki yani dünya hayatında böyle bir şey olmaz anlamsız bir kıskançlık bu onun için bu başarıyı yakalamak isteyen çocuklarında kaliteli sonuçlar almak isteyen ve bu konuda samimi olanlara bu tavsiyem örneğinden çıkardığım bu tavsiyem geçerlidir kardeşlerim. Yetkileri devretmek lazım. Bu yetkileri devretmek ne yaparsan yap manasına değil. Çocuk bir kişiyle muhatap olsun. Çocuk telefonla oynamak istediği zaman babasına gidiyor. Karnı acıktığı zaman annesine gidiyor olmasın. Evde yetkili bir kişi olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadını ee, kocasının çocukları için çobandır diye yetkilendirmiş zaten. Biz meseleyi biraz gereksiz erkeklik, gereksiz kabadayılık kılıklarına çekmiş bulunuyoruz. Yani çok da zor bir şey değil. Ama kadını bırakıp dört tane çocukla baş başa bırakıp böyle boğar gibi bir pozisyonda tutmak da zulüm. Yani kadının desteği verilecek. Kadının rahatsızsı o gün görevler alınacak, Şuraya ya bir tür sekreteri gibi olacaksın. Yoksa devrettim gittim diye böyle baştan savmayı kastetmiyoruz. İkinci o ailede gördüğüm e, önemli nokta kadın. Allah ondan razı olsun. Hususi dua ediyorum e, bu mantığı yaşayan bütün anneler için. Çocuğum 10 sene sonra bugün benim aynanın önündeki tavırlarımı haramına helaline ayırmadan e, taklit eder korkusuyla aynanın önüne geçmiyor. Bu müthiş bir şey. Bir kadının, kocasının e, önüne daha güzel çıkmak için aynada e, bakım yapması sünnettir bir defa kardeşlerim. Bu bir sünnettir. Yani kadının hakkı bu, erkeğin beklemekte, Haklı olduğu bir istek bu e, ve kadın için doğal bir sonuç bu. Buna rağmen kadın bundan fedakarlık yapıyor. Kocası bunu hissediyor, eksiklik hissediyor. Sorduğunda aldığı cevap da ben bunu senin için helal bir şekilde yapacağım. Ben yorumlayarak söylüyorum yani kadının böyle deyip demediğini bilmiyorum. Ben senin için helal bir şekilde yapacağım bunu. Ama kızımız liseye giderken Herkesin göreceği şekilde bunu yapacak ve bunun sebebi de ilk örneği de ben olacağım. Anne olarak ben öğretmiş olacağım fark etmeden diye endişe etmiş anne. Bu müthiş bir şey. Çok müthiş bir şey. Büyük bir sabır, büyük bir mücadele. Ve i̇nşallah akıbetleri de hayır olur diye dua ediyoruz. Tabii burada değerli kardeşlerim. Şimdi bu kardeşlerimiz böyle yaptılar. E, bunda da başarılı oldular. Şeytan da o eve baktı, O, buradan bana bir hayır çıkmaz bir daha. Boşver burayı da İslam'a terk ettim, burası da şeriat üzere olsun diyecek mi? Yok canım, burada başka problemler üretecek şeytan. Mesela kadının bu bakımsızlığını, yarın eşinin soğuma nedeni haline getirebilir. Çocukları e, 20 yaşına geldiklerinde bir psikoloğa gidip, Annemizin aşırı disiplini yüzünden şimdi travma geçiriyorum dedirtebilir. Yani tehlike bitmiyor bu hayatta. Yani bir yerde başına bir taş düşmedi kurtuldun diye öbür tarafta ölüm tehlikesi bitiyor mu? Hayat bu. Oradan bitiyor öbürü başlıyor. O bitiyor öbürü başlıyor ama biz sonuna kadar mücadele etmeye, sonuna kadar direnmeye hazır bir mantıkla yaşayınca Allah kolayını veriyor. Mesela böyle bir durumda hanım kardeşimiz bunu aşırılaştırdığı zaman bir tür kendisini yani o erkeğin yetkiler sende olsun hanım sen çocuklarımızı idare et dediği zamanki tavrı suistimal ederse diğer konularda da erkeğin hakkını kısarsa kendi bindiği dalı kesmiş olur yani hiçbir şeyin aşırısında fayda yok İnsan yemekten sonra iki kaşık tatlı yiyebilir ama bir tepsi tatlı yenmez gibi. Yani aşırılığa karşı bir sorun var. Buna dikkat edilecek. Ama normalde de dengeli gidildiği zaman, biz Teala bu tip planlamalar çok hoş, çok güzel. İnşaallah Teala ben bu kardeşlerimizi hayra vesile olacak şekilde anlatmışımdır. Yani çok böyle kitaplarda güzel konuşmalar, nasihatler okuyoruz ama e, neticede işte e, bir evin içerisinde pratiğini gördüğüm için çok mutlu oldum. E, eşi de samimi bir şekilde böyle yapıyoruz. Böyle geldik bugüne kadar dediler. E, bu güzel bir örnek. Tavsiye ederim. İnşaallahü Teala Rabbim hepimizi çocuklarımız konusunda muvaffak kılar. Yani Adem Aleyhisselam'dan beri çocuk yetiştirmek hiçbir zaman kolay bir şey olmadı. Peygamberler için bile kolay bir şey olmadı. Peygamberler bile çocuklarına otur yavrum deyince oturtamadılar. E bunun ilk örneği Adem Aleyhisselam'dır. Şimdi internet var çocukları bozuyor. E Adem Aleyhisselam zamanında internet mi vardı? Onun çocukları niye bozuldu? Şimdi Deizm, ateizm akımları var. İşte filanca sapık ekol var. E Nuh Aleyhisselam zamanında var mıydı bunlar? Nuh Aleyhisselam zamanında siyonizm mi vardı? Yani böyle belli şeyleri baştan savmak için düşman üretmenin bir manası yok kardeşlerim. Rabbim bunu e, bir şeşit bizi imtihan etmek için yarattı. Yani çocuk konusunu. imtihanımız bizim bu. Sağlıklarına, imanlarına, eh, ahlaklarına, dünyevi eh, menfaatlerine, yani işine, gücüne, evliliklerine ne kadar eh, önem vereceğimizi görmek istiyor Allahu Teala ama sonuç Allah'ın elinde yine de bu eh, bize gösteriyor ki bu ailede benim görüp size aktardığım eh, notum gösteriyor ki hayat kolay değil. Çocuk yetiştirmek kolay değil ama imkansız da değil. Yani Allahu Teala olmaz bir şeyle bizi sınamıyor. Kolayla da sınamıyor. Çünkü kolayla sınamanın gereği yok ki. Bir bak bana bakalım deyip kafasını kaldırıp bakınca puan mı veriyorlar kimseye? Filan hareketi yaptı diyorlar işte şöyle zıpla bakalım. Zıplayabiliyorsan puan veriyorlar. E, bu hepimiz için geçerli kardeşim. Ne hoca olmak, ne zengin olmak, ne fakir olmak, ne de işte köyde yaşamak, şehirde yaşamak, hiçbiri Sıfır sorun sen rahatsın artık noktasına getirmiyor bizi. Allah yardımcımız olsun. Bu kardeşlerimizde çok güzel bir örnek gördük. Bu örneği sizinle paylaştım. İnşallah bilhassa yeni evlenmiş kardeşlerimiz, yeni çocuğu olmuş kardeşlerimizin bu husustaki emellerini gerçekleştirmelerine yardımcı olur diye umuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.